İyi günler değerli takipçilerim. İzmir Menderes Tekeli Mahallesi'nde altı dönüm tek tapu kadastral yol cepheli. Bakın ışıklandırması bile, elektriği bile dibinde. Arka tarafta görüyorsunuz araziyi. Emlakçı tabiriyle tepsi gibi dümdüz. Ana yolun dibinde. Tekeli görüyorsunuz arka tarafta. Organize sanayi arka tarafta. Bu tarafta Sancaklı ve Çileme köyü var. Bu tarafta, arka tarafta görüyorsunuz böyle evler var. Hep çiftlik evleri var. Buraya gelip evinizi kurup çok güzel bir çiftlik evi yapabilirsiniz. altı dönüm olması, yola yirmi beş metre cephesi olması herhangi bir resmi ev kurulumunda size büyük bir avantaj. Aynı zamanda buraya güzel bir depo yapıp depo amaçlı kullanabilirsiniz. Ana yola yakın olması. Bakın bunun arka tarafında Shell benzin istasyonu. B P hemen akabinde B P. Menderes merkeze yakın. Böyle bir arazi bu fiyatlara başka yerde yok efendim. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Ana yola yakın olması, kadastral yola cephesi olması, suyunun elektriğinin olması en büyük avantajı, tek tapu olması, müstakil tapu olması en büyük avantaj. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. İrtibat numaramız sıfır beş yüz elli iki iki yüz yirmi altı bin dokuz yüz yirmi üç. Bu ve benzeri arazilere ulaşmak isterseniz mutlaka irtibat numarasından bize ulaşın. Dinliyorum.
Su elektriği de içinde abi. Su, elektrik, artijan.
Tabii tabii söyledik onları. Hepsini söyledik. Su, elektrik, bakın ağaç, ağaç sınır. Sınırı da gösterelim. Bakın buradan başlıyor.
Gösterdim abi.
Bakın arazi buradan başlıyor. Buradan başlıyor. O tarafı çekelim. Bakın arka tarafta beyefendinin olduğu yere kadar, oraya kadar komple ana yol cepheli. Arka tarafta ağaç sınır. Ağacın hemen yanında su var. Ve arka tarafta zeytinlikleri görüyorsunuz. Arkadaki zeytinlikler sınır. Tam kara bir parsel, tepsi gibi dümdüz. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. İyi günler dileklerimle. Esen kalın, hoşça kalın efendim.